Merhaba sevgili Nif Organik izleyicileri. Sizlere bu hafta süper humus ürünüyle birlikte kroton bitkisinin saksı değişimini anlatacağız. Konuğumuz Yalova Bahçe Market'ten yüksek peyzaj mimarı Abdullah Öter. Sözü kendisine bırakmadan önce süper humus hakkında bazı bilgiler vermek istiyoruz. Süper humus, yüksek besin değerleri ve su tutma kapasitesiyle içeriğinde kimyasal katkı bulunmayan doğal bir üründür. Formülündeki katı çiftlik gübresi, torf, perlit, volkanik tüf ve bitkisel humus sayesinde bitkinin istemiş olduğu sağlıklı ortamı sağlar. Saksılı bitkilerde, iç ve dış mekanlarda, fidan ve fide yetiştiriciliğinde kullanılır.
Herkese merhaba. Yalova Bahçe Market'ten peyzaj yüksek mimarı Abdullah ben. 7 senedir bu iş yerinde çalışıyorum. Aydinlar Madencilik Nif Organik markasının süper humus, süper toprak, dolomit ve diğer toprak ürünleriyle, peyzaj ürünleriyle size şu an bir uygulama yapacağım. Kroton bitkisinin dikimini bu saksıya gerçekleştireceğim. Bu işlemi gerçekleştirirken de süper humus toprağını kullanacağız. Öncelikle bitkimizin altına bir miktar süper humus ekliyoruz. Toprağımızı sıkıştırdıktan ve sabitledikten sonra bitkimizi saksısından çıkartıyoruz. Gördüğümüz gibi bu kök yumaklarını hafif bir şekilde parmaklarımızla dağıtıyoruz. Dikim yaparken bitkinin daha sağlıklı gelişimi ve kolay kök salma işlemleri yapabilsin diye. Bitkimizi saksıya yerleştiriyoruz ve bitkimizin sağına soluna tekrardan süper humus ekliyoruz. Önce bir miktar toprak koyup sıkıştırma işlemi yaptıktan sonra toprak koymaya devam ediyoruz. Sonra tekrardan süper humus koymaya devam ediyoruz. Her katmanda toprağı sıkıştırmayı unutmuyoruz ki kökleri hava almasın. Dolayısıyla bitki sağlıklı bir kök gelişimi gerçekleştirsin.
Dikim işlemi bittikten sonra toprağı tamamen sıkıştırıyoruz ve daha sonra bitkimize can suyu veriyoruz. Bitkinin sulaması yaklaşık haftada 2 defa toprağı nemlendirecek şekilde olmalıdır. Bol aydınlık mekanlarda direkt güneş ışığı görmeden sağlıklı bir şekilde gelişim gösterebilir. Çok hızlı büyüyen bir bitki değildir ama renklerinin güzelliğinden kaynaklı ortama hareket kazandırır ve şık bir görüntü elde edebilirsiniz.
Yaz sıcakları iyiden iyiye kendisini göstermeye başlıyor. Yeni normal olarak adlandırılan bir dönemin henüz başlarındayız. Bu sürecin yaşam standartlarımızda ne gibi değişikliklere sebep olacağını önümüzdeki günlerde hep birlikte göreceğiz. Gerçek şu ki evlerimizde geçirdiğimiz uzun günler doğal hayata olan özlemimizi artırdı. Şimdi bahçe marketlerin yeşili bol, renkli dünyasında yepyeni keşifler yapmanın tam zamanı. Toprağın bereketi, bitkilerin cesareti, insanın şefkati, dünyanın tecrübesiyle hayatınızı ve alışkanlıklarınızı yeniden dizayn etmeye ne dersiniz? Bitkiye ve toprağa dair sıradan ve sıra dışı tüyolar Nif Organik'te. Nif Organik, toprağa hayat, hayata değer katar.